Tamam hadi git al gel, ben bekliyorum.
Pera bunlar ne?
İyi tamam anneciğim, hadi görüşürüz.
Hmm. Kar küresi yapmışlar. Ne kadar güzel. Gidiyor. Neyini unutmuş?
Parfümü.
O mumdan bahsediyordur kesin.
Renkleri değişmiş. Hatta
Ne oldu aşkım? Ha?
Parfümüm yok.
Mum, mum parfümü mü? Mum mu? Mumdan bahsediyorsun.
Hayır.
Neyden bahsediyorsun?
Bir tane parfüm yapmıştık, onu kaybettim.
Parfüm yapmıştın, kayıp mı ettin? Gel Niyazi Hoca'ya soralım, gel. Sor bakalım. Parfümünü kaybetmiş. Nasıl olacak?
Bakalım.
Git bakalım hadi.
Sana gel başka parfüm vereyim. Sana başka parfüm vereceğim, tamam mı? Olur mu? Orada yok. Almışlar. Niye kaybettin parfümünü?
Ama Pera neler yaptığınızı bir anlatmanız lazım bize.
Mor mu istiyorsun, turuncu mu? Şöyle parfüm o aynı şekilde. Mor mu turuncu mu? Hangisi?
Aa buradaymış bak.
Tamam. Onu mu bunu mu?
Bu mu? Sen bunu mu arıyordun? He? Bunu mu arıyordun sen? Gel bakalım o yaptığın şeyleri bana bir anlat gel. O şeyleri bana bir anlat, cam küresini. Bana bir anlatmak ister misin? Hadi gel. Gel bakalım. Bir cam küresini bana bir anlat. Ne yaptığını anlat gel. Hadi. Gel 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 çabuk. Getirsen onları lütfen bir yaptığı şeyleri.
Ne oynuyorsun? Ne o? Ha? Ha, anladım. Bunları bir anlat bakalım. Bunları bize bir anlat. Ne olduğunu bir anlat hadi. Ne olduğunu anlat bunların bakalım.
Ay ne güzeller bunlar Pera. Anlat bakalım.
Bu ne? Bu ne?
Bunu da böyle koy.
Pera bu ne? Pera. Bu ne kızım? Nasıl olduğunu anlat bana lütfen.
Bunu pil takacağım.
Sonra ne olacak?
Toplar döndü.
Efendim?
Toplar döndü.
Toplar dönecek. Bakalım. Hmm. Pil takacağız. Bu ne peki? Bu ne?
Sabun.
Sen mi yaptın?
Evet.
Aferin sana.